Flash'ta kullanabileceğimiz diğer bir çizim aracı ise Polystar Tool. Polystar Tool'u seçebilmek için dikdörtgen aracının altında seçim yapmamız gerekiyor. Polystar Tool'umu seçiyorum. Polystar aracımız hem poligon hem de star yani yıldız, hem çokgen hem de yıldız çizmek için kullanabileceğimiz bir araç. Aracımızın dolgu rengini belirleyelim. Kırmızı renk kullanacağım. Çerçeve olarak da siyah belirledim. Tool Settings kısmından Options'a tıklayarak Tool Settings penceresinin açılmasını sağlıyorum. Bu aracın ismi dikkat ettiyseniz hem poligon hem de star'ın birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Dolayısıyla poligon ve star çizmeye yarayan bir araç. Yani hem poligon hem çokgen hem de yıldız çizmeye yarayan bir araç. Çizim şeklini stil kısmından belirliyorum. Şu anda bir poligon çizmek istediğimi belirledim. Köşe sayısını belirliyorum. 5, beşgen çiziyorum. Star Point Size sadece yıldız çizerken kullanabileceğimiz bir özellik. Şu anda bunu değiştirmemiz ise bir poligonla ilgili bir değişiklik yaratmayacak. O yüzden 0.50 olarak bırakıyorum. OK diyerek pencerenin kapanmasını sağlıyorum. Ekrana Shift tuşunun yardımıyla Shift tuşuna bastığım zaman açıların belli açılarda olmasını sağlayabilirim istersem. Bir dikdörtgen çiziyorum, bir beşgen çiziyorum. Evet. Farklı ebatta bir şey çizmek istediğim zaman aracımı seçiyorum. Polystar Tool'umu. Öncelikle sahne üzerinde boş bir alana tıklayalım. Polystar aracımı aldım. Options'a tıkladım. Örneğin üçgen çizmek istiyorsam bu değeri 3 olarak belirleyip tamam dedikten sonra sahne üzerine dilediğim gibi bir üçgen çizilmesini sağlayabilirim. Bu aracı aynı zamanda yıldız çizmek için de kullanıyoruz demiştik. O zaman aracımı tekrar seçip Options kısmından stil kısmını yıldız olarak belirliyorum. Köşesini 5 olarak belirleyelim ve şu anda Star Point Size'ı 0.50 olarak belirliyorum. Renk olarak sarıyı seçtim ve sahne üzerine Shift tuşumun yardımıyla yine düzgün bir açıda çizim, belirli bir açıda çizmek için 5 köşeli bir yıldız çiziyorum. Bunun Star Point Size'ı 0.50 idi. Şimdi seçimden çıkmak için klavyemden ESC tuşuna bastım ya da seçim aracını seçip boş bir yere de tıklayabilirim. Options'a tıkladıktan sonra Star Point Size'ı farklı bir değer vereceğim. Star Point Size'ımız 0 ile 1 arasında olabiliyor. Şu andaki değer olarak 0.1 veriyorum ve tamama tıklıyorum. Shift tuşunun yardımıyla bir yıldız çiziyorum. Şu anda 0.1 ile çizdik bunu. 0.5 ile çizmiş olduğumuz sol tarafta. Peki bu 0.1, 0.5 değeri nedir? Bu değer yıldızın yani kenarların oluşturmuş olduğu kesim noktasıyla merkez arasındaki oranı belirliyor. Şu anda bu oran bakın burada 0.5, burada bu oran 0.1. Peki 0.9 yani 0.99 ile bir çizim yapmış olduğumuz zaman ya da nasıl görürüz? Hemen bu değeri 0.9 yapıyorum. 99'da biraz daha zor göreceğiz.
Yine Shift tuşunun yardımıyla çizimi yaptım. Evet, bu değer 0.9 olarak çizildiğinde ise daha böyle kek kalıbını andıran bir çizim oluyor. Bu 0.9 değeri şu noktanın merkeze olan oranı. Peki bu değeri biz 1 yapsaydık ne olacaktı yapabilseydik? O zaman bu değeri 1 yapmış olsaydık şöyle bir çizimimiz olacaktı. Ve dolayısıyla bu çizim yıldız değil de bir beşgen şeklinde olacaktı. Bu değeri 0 yapabilseydik ne olacaktı? O zaman sadece çizgilerden oluşan bir yıldızımız olacaktı. Flash'ta yapmış olduğumuz çizimlerin özelliklerini sonradan da değiştirebiliyoruz. Bu özellikler dolgu özellikleri ya da çerçeve özellikleri olabilir. Şimdi bunu daha detaylı bir şekilde inceleyebilmek için bir dikdörtgen çizeceğim. Dikdörtgen için dikdörtgen aracımı aldım. Çizim modu olarak Merge Drawing, yani Object Drawing seçili değil. Bir dolgu rengi ve bir çerçeve rengi belirliyorum ve köşe özelliklerini kendi tercihim olarak 0, yani köşeleri yuvarlatılmamış bir dikdörtgen olarak belirledim. Ekranın sol üst köşesine bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgeni çizdikten sonra bu dikdörtgenin dolgu ve çerçeve özelliklerini değiştirmek istiyorum sonradan. Bunu yapabilmek için Selection Tool'umu aldım ve cismimi öncelikle bir kez tıklıyorum. Bunun bir şekil olduğunu anlıyorum. Dolayısıyla Merge Drawing metoduyla çizilmiş. Dolayısıyla hem çerçeveyi hem cismi seçmek için dolgunun üzerine iki kez tıklayarak bu seçim işleminin yapılmasını sağlıyorum. Dolgu rengini değiştirmek için cisim seçildikten sonra Properties panelinden dolgu renginin farklı bir renk olmasını sağlayabilirim. Ya da çerçevenin farklı bir renk olmasını sağlayabilirim. Bu özellikleri Properties panelinden değiştirebileceğim gibi aynı şekilde araçlar çubuğundan da değiştirebiliyorum. Burada yapılan en büyük hatalardan bir tanesi genellikle cisim seçili olmadan araçlar çubuğundaki dolgu ve çerçeve renginin değiştirilmesi, ancak bu değişikliğin tabii ki çizime yansımaması olacaktır. Dolayısıyla bu işlemi yapmadan önce cismin seçili olmasını mutlaka kontrol edelim ve seçili olduktan sonra burada bahsettiğim işlemleri yapalım. Seçimden çıkıyorum. Şimdi ikinci bir dikdörtgen çizeceğim. Yalnız bu sefer çizmek istediğim dikdörtgenin dolgusu olmadan çizmek istiyorum. Dikdörtgen aracımı aldım. Dolgu rengi olarak dolgu yok seçeneğini seçiyorum. Burada herhangi bir renk seçebiliriz. Ya da renk çemberini açarak bir rengi fare yardımıyla da seçebiliriz. Ya da bir dolgunun saydamlığını da belirleyebiliriz. Ama benim şu anda yapmak istediğim dikdörtgenin herhangi bir dolgusu olmayacak. Dolgu olmadan çizmek istediğimi belirttim ve sahne üzerine gene dikdörtgenimi çiziyorum.
Şu anda çizmiş olduğumuz bu dikdörtgenin dolgusu yok. Ve seçim yapmak istediğim zaman tıklayabileceğim bir dolgusu olmadığından dolayı seçimi dolgunun üzerine iki kez tıklayarak da yapamıyorum. Seçimi yapmak istediğimde sadece çerçevenin üzerine iki kez tıklayabilirim. Ve bu şekilde istersem cismimi taşıyabilirim. Peki bu cismin dolgusunun rengini değiştirmek için dolgusunu seçebilmem lazım. Ancak dolgusu herhangi şu anda yok. Bu cisme bir dolgu yaratalım. Bu işlemi yapmak için kullanabileceğimiz iki aracımız var. Bunlardan bir tanesi Paint Bucket Tool. Hem dolgunun rengini değiştirmek için hem de dolgu olmayan yerlerde dolgu yaratmak için kullanabileceğimiz araç. Benzer bir özelliğe sahip diğer araç ise Ink Bottle Tool. Ancak bu dolgu için değil, stroke için, yani çerçeve için kullanmış olduğumuz bir araç. Paint Bucket Tool'u seçiyorum. Bir dolgu rengi belirliyorum. Ve dolgu rengi belirledikten sonra nerede dolgu yaratmak istiyorsam bu dolguyu yaratmak istediğim alanın üzerine tıklıyorum ve burada bir dolgu yaratıyorum. Dolgu yaratırken dolgu yaratmak istediğiniz alanın etrafındaki çerçevenin kapanmış olması gerekmekte ya da az çok kapanmış olması gerekmekte. Bu ne demek? Eğer iki çizginin arasında bir boşluk varsa Flash bunu kapanmış olarak da varsayabilir. Bunu bu şekilde getirebilmek için bu ayarın değiştirilmesi gerekebilir. Paint Bucket Tool seçiliyken araç çubuğun altındaki Gap Size özelliğinden, yani boşluk özelliğinden bu seçeneği belirleyebiliyorsunuz. Don't Close Gaps, eğer çerçeve arasında herhangi bir yerde boşluk varsa bunu kapatma. Dolayısıyla dolgu yaratmayacaktır. Close Small Gaps küçük boşlukları, Close Medium Gaps büyük boşlukları, Close Large Gaps ise daha büyük boşlukları kapatmak için kullanabileceğiniz özellik. Aynı zamanda Paint Bucket Tool'u herhangi bir dolgunun rengini değiştirmek için de kullanabilirsiniz. Ancak dolgu renklerini değiştirmek için cismi seçip daha sonra özellikler panelinden dolgu rengini değiştirmek daha kolay bir yöntem olacaktır. Şimdi sağ taraftaki dikdörtgenimizin çerçevesini seçelim. Çerçeveyi seçmek için çerçevenin üzerine bir kez tıklıyorum. Ancak bu dört kenardan, daha doğrusu burada dört köşe olduğu için çerçeve dört farklı nesneye bölünmüştür. Hepsini seçmek için bir kez tıklamak yeterli olmayacaktır. Üzerine iki kez tıklayarak hepsinin seçilmesini sağlıyorum. Ve çerçevenin Delete tuşuna basarak klavyemden silinmesini sağlıyorum. Şu anda bir çerçeve yok. Çerçeve oluşturmak için Ink Bottle Tool'u kullanacağım. Ink Bottle Tool'u seçtim. Daha kalın bir değer belirledim çerçeve için. Ve geliyorum dikdörtgenimin çerçevesinin üzerine tıklayarak çerçevenin oluşturulmasını sağlıyorum. Şimdi ise Flash içerisinde kullanabileceğimiz diğer çizgi ve Dolgu araçlarını görelim. Başka neler yapabiliyoruz Flash'ta çizim yaparken. Mevcut çizimleri silmek için çizimlerin bulunduğu katmanın üzerine bir kez tıklıyorum. Hepsinin seçilmesini sağlıyorum ve klavyemden Delete tuşuna basarak silinmesini sağlıyorum. Çizgiyi çizmek için kullanabileceğimiz diğer aracımız Line Tool ya da Pencil Tool. Line Tool'u kullanarak bir çizim yapalım. İlgili çizim aracımı aldım. Sahne üzerine belirlemiş olduğum çerçeve renginde bir çizgi yaratıyorum. Bu çizgiyi istersen başka bir çizgiyle de kesiştirebilirim. Biliyorsunuz Merge Drawing metodunda bu tür işlemler yapabiliyorduk. Ancak çizimin önce Merge Drawing ile yapılması gerekmekte. Daha önce göstermiş olduğum gibi Selection Tool'u kullanarak bu çizgiyi istediğimiz yerden eğebiliyoruz ya da bu köşeleri farklı noktalara taşıyabiliriz. Burada bir farklı özellik gösterelim. Bu çizginin daha önce hatırlarsanız alt tarafından ya da üst tarafından yaklaştığımız zaman eğer seçildiyse alt tarafta bir eğri işareti çıkıyor. Bu eğri işareti bu çizginin eğilmesini sağlıyordu. Ancak eğer klavyemden CTRL tuşuna basarak bir çekme işlemi yaparsam bu çizgiyi buradan bir köşe oluşturarak iki farklı çizgiye bölebilirim. Ve bu iki farklı bölmeyi de bundan sonra dilediğim gibi farklı eğimler vererek kullanabilirim. Çizgi çizerken kullanabileceğim diğer bir aracım ise Pencil Tool. Pencil Tool serbest bir şekilde çizim yapmamıza yarayan bir araç. Çizim yaparken Flash otomatik olarak eğrileri ve köşeleri düzeltmeye çalışıyor. Bu tür özellikleri değiştirmek isterseniz aracı seçtikten sonra alt tarafta bulunan Pencil Mode'dan Straighten, yani mümkün olduğunca düzlemeye çalış çizimlerimi. Smooth, mümkün olduğunca yapmış olduğum çizimleri eğriler şeklinde yapmaya çalış ya da Ink, nasıl çiziyorsam o şekilde yapmasını sağlayabilirim. Flash'ta yaygın olarak kullandığımız diğer iki çizim aracı ise Brush aracımız, yani Brush Tool'umuz ve beraberinde kullandığımız Pen Tool'umuz. Öncelikle Brush Tool'umuzu görelim. Brush Tool'u görmek için sahne üzerinde bir temizlik yapalım. Bunu yapabilmek için seçim aracını aldım. Çizimlerin bulunmuş olduğu katmanı seçtim. Klavyemden Delete tuşuna basarak silinmesini sağladım. Fırça aracını alıyorum. Fırça aracının altında Spray fırça, Spray Brush Tool'u, yani spray aracımız ve Brush Tool'umuz var. Brush Tool'umu alıyorum. Brush Tool'umuz dolgu rengiyle çalışıyor. Dolgu rengini belirliyorum. Yumuşatma özelliğini, smoothing özelliğini Properties altından belirleyebilirim. Kullanacağım fırçanın fırça kalınlığının araç çubuğundaki ilgili alandan ya da kullanacağım fırçanın ucunun gene ilgili alandan seçilmesini sağlayabilirim. Ve ekran üzerine Brush Tool'u kullanarak çizimimi yapabilirim. Pen Tool ise çoğunlukla bir eğri yüzey oluşturmak için kullandığımız bir araçtır. Sahne üzerindeki çizimimi siliyorum. Daha sonra Pen aracımı alarak Pen Tool'la seçim yapmak istediğimi belirtiyorum. Çizim yapmak istediğimi belirtiyorum. Pen Tool'un altında kullanabileceğim Add Anchor Point Tool, Delete Anchor Point Tool ve Convert Anchor Tool ile diğer alt araçlar da var. Bu araçlar eğri üzerine yeni noktalar yaratmak, silmek ya da yaratmış olduğumuz eğri noktaların türlerini değiştirmek için kullanabileceğimiz araçlarımız. Pen Tool'u kullanmak için Pen Tool'u seçtim. Pen Tool'un bir çerçeve rengi veriyorum ve çerçeve rengimi verdikten sonra Pen Tool ile çizim yapmaya başlıyorum. Pen Tool aracını kullanırken öncelikle bir başlangıç noktası belirliyoruz. Başlangıç noktamın üzerine geldim, tıkladım. İkinci noktayı belirlemek için bir alana gidiyorum. Tıklıyorum, yalnız bu sefer bırakmıyorum. Ve eğim yaratmak için sürükle bırak işlemiyle ilgili noktaya gidilmesini sağlıyorum ve bırakıyorum. Başka bir noktaya çizim yapmak için tıklıyorum. Faremi bırakmıyorum. Ve istediğim eğimi elde edene kadar faremi hareket ettiriyorum. Çizgimi bitirmek için, eğrimi bitirmek için başlangıç noktasına tıklıyorum. Ancak gene bırakmadım. Farklı bir eğim vermek istiyorsam eğimi belirliyorum ve dolgumu, daha doğrusu çerçevemi tamamlıyorum. Bu çerçeveyi tamamladıktan sonra bu çerçevenin içerisine dilediğiniz gibi dolgu yaratabilirsiniz. Bunu daha önce de belirtmiş olduğum gibi Paint Bucket Tool'u kullanarak bu eğri içerisine dilediğiniz gibi dolgu yaratabilirsiniz. Flash'ta çizimleri ölçeklendirmek, döndürmek ya da deforme etmek için serbest dönüştürme aracını kullanabilirsiniz. Aracımızı kullanabilmek için ekran üzerine bir dikdörtgen oluşturalım. Bu dikdörtgenden 4 tane oluşturmak istiyorum. O yüzden seçimimi yaptıktan sonra klavyemden alt tuşuna basarak sahne üzerinde sürükle bırak işlemiyle kopyalarını oluşturmasını sağladım. Serbest dönüştürme aracını kullanabilmek için dönüştürme yapmak istediğimiz aracın seçili olması, çizimin seçili olması gerekmekte. Aracımı seçiyorum. Aracımı seçtikten sonra çizimin üzerine iki kez tıklayarak çizimin seçilmesini sağladım. Benzer bir işlemde önce Selection Tool'la cismi seçip daha sonra Free Transform Tool'u, yani dönüştürme aracını da seçebiliriz. Dönüştürme aracını kullanırken kullanabileceğimiz seçenekler aşağı tarafta belirlenmekte. Bunlardan ilki Rotate and Skew, yani döndürme ve eğme aracı. Bu özelliği seçiyorum. Bunu seçtiğim zaman Çizimin seçilmiş olan çizimin orta noktalarından çizimimi eğebilir. Köşe noktalarından ise cismimi döndürebilirim. Şimdi diğer dikdörtgenimizi seçelim. Seçimden sonra Free Transform Tool'u alıyorum. Kullanabileceğim diğer özellik Free Transform Tool'un Scale özelliği, yani boyutlandırma özelliği. Scale özelliğini seçiyorum ve köşe noktalardan cismimin boyutlandırılmasını, orta noktalardan ise istediğim eksenlerde bu boyutlandırma işleminin yapılmasını sağlayabiliyorum. Şimdi üçüncü aracımızı seçelim. Üçüncü çizimimizi seçelim. Free Transform aracını aldım. Kullanacağım özellik Distort. Distort özelliğini seçiyorum. Distort köşelerin deforme edilmesinde, yani farklı noktalara taşınmasında kullanabileceğimiz bir aracımız. Bunu genellikle eğik düzlemler oluşturmak için kullanıyoruz. Kullanabileceğimiz diğer özelliği, yani son özelliğimizi envelope özelliğini kullanabilmek için son çizimimi seçtim. Free Transform Tool aracıyla envelope özelliğini belirleyerek ilgili deformasyonu yapacağım. Envelope ile seçim yapmış olduğum zaman, daha doğrusu Free Transform Tool'un envelope özelliğini kullandığım zaman çizimim üzerinde belli noktalarda yuvarlak noktalar ve kareler oluşuyor. Bu karelerden cismimin ilgili köşelerinin eğilmesini sağlayabilirim. Edit Undo Envelope diyorum. Ya da envelope özelliğini kullanarak bu daireleri farklı noktalara seçerek ilgili kenarların eğilmesini de sağlayabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Free Transform Tool aracının diğer bir kullanımı ise cismin dönme merkezinin belirlenmesini sağlamaktadır. Bunu belirleyebilmek için cismimi seçiyorum. Seçtikten sonra Free Transform Tool aracını kullandıktan sonra, seçimini yaptıktan sonra ekran üzerinde belirli köşe noktaları çıkıyor. Bununla beraber bir de orta noktada, şu anda varsayılan olarak orta nokta belirlendiği için bir yuvarlak daire çıkıyor. Bu durumda eğer cismi ben döndürmek istersem Free Transform Tool'dan Rotate and Skew özelliğini seçtim. Bakın cismim bu ortadaki kırmızı, ortadaki beyaz yuvarlaktan dönmeye başlıyor. Ve bu şekilde bir dönme işlemi yapıyor. Eğer dönme merkezini farklı bir nokta olarak belirlemek istersem bu noktayı farklı bir dönme merkezini farklı bir noktaya taşıyıp döndürme işlemini yapabilirim. Bu noktada yeni belirlemiş olduğum noktadan cismim dönme işlemini yapacaktır. Bunu kağıdın üzerine batırmış olduğunuz bir iğne ya da bir tahtaya çakmış olduğunuz bir çivi gibi düşünebilirsiniz. Bu çivinin konumunu belirleyerek cismin nereden dönmesi gerektiğini de belirleyebiliyoruz.